Her şeyin başlangıç noktası, soykırımın da başlangıç noktası 7 Ekim değil. Boykotlar yapılıyor, işte çocuklar tepki gösteriyor. Yani küçücük 5 yaşındaki çocuk bile işte şu markayı almayalım çünkü o İsrail markası diyebiliyor. Artık herkesin aklında, fikrinde ve yaşantısına dokunur oldu bu mesele. İlk başta öldürmek fiili olmasa dahi sonucunda insanlar bunlara ulaşamadığı için ölüyor oluyorlar. Yine bu da soykırımın bir parçası. Yani İsrail aleyhinde soykırım yaptığına ilişkin bir karar çıkarsa şayet, bu karar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bir delil olarak kullanılabilecek önemi de buradan geliyor aslında. Çünkü soykırım yaptığı kesinleşmiş olacak İsrail'in ve artık bununla ilgili hiçbir meşrulaştırma çabası işe yaramayacak İsrail nezdinde de ve bu tarihler boyu belki de böyle anılacak.
Keşif Ekranı'ndan herkese merhaba. Haklı Davanız'da geçen hafta konuştuğumuz Filistin soykırımına bu hafta devam ediyoruz. Bizlere avukat İrem Nur Eser eşlik ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Ben sorularıma kaldığım yerden devam ediyorum.
Lütfen.
Bu Filistin soykırımındaki hukuki açıdan durum nedir?
Hukuki açıdan ele alacak olursak bu meseleyi, öncelikle bir önceki programda bahsetmiştik zaten. İsrail bu zamana kadar hiçbir hukuki normu tanımayan bir şekilde davranıyordu. Gerek 7 Ekim olaylarında gerekse öncesinde. Çünkü bunun bir öncesi de var. Yani her şeyin başlangıç noktası, soykırımın da başlangıç noktası 7 Ekim değil. Bundan önce yaşananlar, artan gerilim, artık Filistinlilerin, özellikle Gazze'lerin, yani Gazze üzerinde konuşacak olursak artık tahammül seviyelerinin yani kalmamış olması. Böyle bir şey tahammül edilebilecek bir şey değil çünkü. Bu çok insanın taşıyabileceği bir yük değil çünkü. Yani sizin çocuklarınız işte kollarınızda can veriyor, işte enkazın altında parçalarını bulamıyorsunuz. Taşıyacak bir şey yok. İşte poşetlerle, çöp torbalarıyla taşıyorsunuz. Bu gibi bu gibi şeyler. Yani insan izlerken dahi bunu hani tahayyül dahi edemiyor. Nasıl bir acıyla savaştıklarını. Şimdi hukuki boyutuna gelecek olursak herkesin aklında şu soru. Yani İsrail'in yaptığı yanına kâr mı kalacak? Bu kadar şey oluyor, işte hepimiz kınıyoruz, eylem yapılıyor dünyada her yerde, boykotlar yapılıyor, işte çocuklar tepki gösteriyor. Yani küçücük 5 yaşındaki çocuk bile işte şu markayı almayalım çünkü o İsrail markası diyebiliyor. Artık herkesin aklında, fikrinde ve yaşantısına dokunur oldu bu mesele.
Biz topluca tepki gösterebilmeyi de öğrendik bu arada. Böyle bir katkısı da oldu bize. Yani insanlık, işte fikir, ırk, din, dil, bu farklılıklara rağmen o insan olmak karşısında, o insanlık onuru karşısında nasıl bir araya gelebiliyor bunu da gördük. Şimdi bunun dışında İsrail kurulduğu günden itibaren zaten dediğimiz gibi hiçbir davranışının karşılığını düşünmeden hareket eden bir devlet. Bu hep böyle oldu. Çünkü zaten bunun alternatifi yok. Bu da öyle bir şey bu arada. Yani İsrail bakımından bunun dışında bir davranış mekanizması geliştirmesinin de mümkünatı yok. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir işgal devleti neticede ve her türlü başkaldırıyı engellemek durumunda. Bir de oradan bakmak gerekiyor. Fakat işte yaptığı soykırım, işte o ilk başta işte bombalama diyelim, işte insanları aç bırakma, susuz bırakma, elektriği kesme, suyu kesme. Çünkü ilk başta öldürmek fiili olmasa dahi sonucunda insanlar bunlara ulaşamadığı için ölüyor oluyorlar. Yine bu da soykırımın bir parçası. Şimdi hukukun o öngördüğü bütün sınırları aşmış, hiçbir uluslararası hukuka uymayan, hukuk normlarına uymayan bir devletten söz ediyoruz. Bizim uluslararası hukuk işte yargılama mekanizmalarımızda alacağımız herhangi bir karar İsrail'i durdurabilir mi? Durduramaz ama bize şunu katabilir. Öncelikle hatta şundan bahsedeyim. Ben uluslararası işte mahkemelerimizden bahsedeyim. Bu tip soykırım suçlarına, savaş suçlarına ilişkin yargılamanın yapılabileceği yargı mekanizmaları. Bunlardan ilki Uluslararası Ceza Mahkemesi, bir diğeri de Uluslararası Adalet Divanı. Uluslararası Adalet Divanı zaten son zamanlarda duyduğumuz üzere Birleşmiş Milletler'in yargı organı. Hollanda'nın Lahey kentinde bulunuyor. Bu Uluslararası Adalet Divanı nasıl bir yargılama yapıyor ve burada çıkacak olan karar bağlayıcı mı? Bunları tartışıyor olacağız. Öncelikle Uluslararası Adalet Divanı'na divanda yargılama yapılması için bu divanı tanıyan devletler tarafından başvuru yapılması gerekiyor. Burada da başvuruyu yapan taraf Güney Afrika. Güney Afrika tüm bu Gazze'de yaşananları belgeledi. Bir dava dilekçesiyle Lahey'e taşıdı. Yani Uluslararası Adalet Divanı'na taşıdı. Ve bu çok ses getirdi. Yani çok da takdir ettik Güney Afrika'yı. Çünkü kimsenin cesaret etmediğini belki politik kaygılarla kendileri yaptı. Çünkü belki de kendileri en iyi biliyor. Gerçekten o ırkçılığa, o ırk siyasetine maruz kalmanın ne demek olduğunu bildikleri için belki de. Bu sebeple çok başarılı bir süreç yürüttüler. Uluslararası Adalet Divanı'nda yapılan yargılamaların bağlayıcı bir etkisi var. Şimdi şöyle ama bu bağlayıcı etkisi dediğimiz Örneğin işte İsrail'i işte kınayalım, hadi hepimiz kınayalım. Tamam, bu karar da bağlayıcı ama nasıl bir yaptırım öngöreceğiz? İşte burada bir yaptırım sorunu ortaya çıkıyor. Devletler uluslararası hukuk bağlamında eşit görüldüğü için bizim iç hukukumuzdaki gibi bir yaptırıma, bir müeyyideye tabi tutmak mümkün değil. Yalnızca işte tazminatlar yoluyla biz devletleri bu şekilde yani onlar hakkında karar alabiliyoruz. Aynı şekilde burada da öyle bir sonuç ortaya çıkacak. Yani İsrail aleyhinde soykırım yaptığına ilişkin bir karar çıkarsa şayet, bu karar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bir delil olarak kullanılabilecek önemi de buradan geliyor aslında. Çünkü soykırım yaptığı kesinleşmiş olacak İsrail'in ve artık bununla ilgili hiçbir meşrulaştırma çabası işe yaramayacak İsrail nezdinde de ve bu tarihler boyu belki de böyle anılacak. Ve daha sonrasında Uluslararası Adalet Divanı'nda bu verilecek olan bu karar neticesinde bu soykırım çünkü belgelenmiş olacak bütün her şey. Burada bu arada şunu da eklemek isterim. Bu divanda yapılan yargılamalar devletler aleyhine yapılır. Yani İsrail devletinin savaş suçu işlediğine ilişkin bir yargılama yapılacak ve karar çıkacak. Şu anda yapılan yargılamada da bununla ilgili işte deliller toplanıyor vesaire. Bunun dışında da bir diğer yargı mekanizması da Uluslararası Ceza Mahkemesi. Bu ceza mahkemesinin Adalet Divanı'ndan farkı ceza mahkemesinde, yani Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde kişilerin yargılanıyor olması. Devletler değil fakat kişiler. Bu sebeple eğer bu divanda İsrail'in soykırım yaptığına ilişkin belgelendirmeler netleşirse, yani kesin bir karara bağlanırsa, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bu soykırım suçunu gerçekleştiren kişilerin, siyasilerin yargılanmasının önü açılmış oluyor aslında. Bu noktada önemli bir durum bizim için. Bu arada Uluslararası Ceza Mahkemesi için şunu söylemek gerekir. Filistin normalde Birleşmiş Milletler'de üye olmayan gözlemci devlet statüsünde. Fakat şu an yeni Birleşmiş Milletler'de daha bir ay oldu olmadı sanırım. Filistin'in Birleşmiş Milletler'e tam üyeliğini destekleyen bir yasa tasarısı çıktı ve bu kabul edildi, bu tasarı. Yani bu şu demek, hala henüz Filistin Birleşmiş Milletler üyesi değil, tam üyesi değil ama bunun önündeki engeller aşılmış oldu diyebiliriz. Bu noktada da siz Birleşmiş Milletler üyesi olmadıkça, yani bu Adalet Divanı statüsüne, Roma statüsüne özellikle taraf olmadıkça burada yargılanma olmuyor. Fakat Filistin 2015 yılında bu statüyü kabul etti ve Daha doğrusu Roma Adalet Divanı'nın yargı yetkisini kabul etti. Bu sebeple de bir yargılama gerçekleştirilmiş oluyor. Bu konuyla alakalı nasıl süreç işliyor onu söyleyebilirim. Taraf devletler başvuru yapabiliyor burada Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne İsrail aleyhine. Bununla ilgili başvurular var. Fakat burada savcının, yani Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki savcının bu başvuruları değerlendirip ondan sonra bir yargılama aşamasına geçilmiş olması gerekiyor. Bu yapıldı. Şimdi de Türkiye'den yine hem bizim barolarımızdan hem Barolar Birliği'nden çeşitli deliller işte toplanarak bununla ilgili klasör klasör hatta raporlar hazırlanarak yine bu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne sunuldu ki bu bizim, yani Türkiye için de önemli bir şey. Dahil olmamız, yani dahilimiz çok önemli. Hem bizim kendi hukukçularımız açısından bu uluslararası ceza mahkemelerinde yapılan yargılamalar böyle sürekli gündeme gelmez. Hem bizim için hem de bu Filistin için önemli bir adım. Ayrıca bugün yine Birleşmiş Milletler'de Netanyahu'nun tutuklanmasına ilişkin bir talep gündeme geldi. Bundan sonrasında biz bekleyeceğiz. Yani ne gibi kararlar çıkacak, ne olacak henüz bilmiyoruz. Uygulanır uygulanmaz İsrail'e bir işte tazminat yaptırımı gelir gelmez bunları göreceğiz bu süreçte. Ama her ne olursa olsun şu açıklığa kavuşmuş oldu. Yani uluslararası hukukun pek de bir hükmü yok. Yani sanki şey gibi oluyor. Yani insanlar bunu söylemekte haklı, bir hukukçu olarak ben de bu tepkiyi gösteriyorum. Orada bir yargılama yapılıyor. Evet, böyle bir işte mekanizma var, yargı mekanizması öngörülmüş. Fakat devletlerce bu tanınmadıkça, yok sayıldıkça hiçbir hükmü yok. Yani biz orada istediğimiz kadar dosya sunalım, istediğimiz kadar delil toplayalım, götürelim Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne. Gerekirse savcı da bizden taraf olsun, desin ki evet, yani buna değer, bu dosyayı yargılamaya çevirmek noktasında ya insanlık hakkı için, yani insanlık için bunu yapmak gerekiyor. Politik zeminin dışında düşünerek taraf devletlerce, yani uluslararası hukuk bağlamında eğer devletlerce tanınmıyorsa bu yargı mekanizmalarında hiçbir hükmü yok. Yani insanları bağlayabileceğiniz bir hüküm yok. Elbette uluslararası hukukta yaptırım ve müeyyide zordur. Bunun genellikle maddi yaptırımları olur. Devletleri siz hapsedemezsiniz, bir şey yaptıramazsınız. Orası ayrı bir mesele ama artık insanların da bu uluslararası hukuk, uluslararası insancıl hukuk, uluslararası savaş hukuku, ateşli çatışmalar hukuku gibi hukuk normlarına karşı hiçbir güveninin kalmadığını görüyoruz ki yarın bir gün herkesin başına da gelebilir yani böyle bir şey, soykırımla karşılaşıyor olmak. Çünkü bunun temelinde insanlığa karşı yapılmış bir saldırı var. İnsanlık hakkına, yani insanlara karşı yapılmış bir şey var burada.
Bu sebeple de her ne kadar bu yargılamalar yapılıyorsa da önemli olan bu yargılamalar neticesinde taraf devletler açısından bir bağlayıcılığının olması gerekiyor. Dediğim gibi Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail hakkında bir karar çıktığı takdirde elbette Uluslararası Ceza Mahkemesi'nce bu göz önünde bulundurulacaktır. Yani o tespit bakımından, yani soykırım tespiti bakımından bizim için önemli olacaktır. Ama onun dışında her ne karar çıkarsa çıksın görünen o ki İsrail hiçbir kararı, hükmü uygulamayacaktır. Yani görünen o şu an.
Peki bu soykırım için dünyadaki yankılar nelerdir?
Çok fazla şey oldu. Yani bizim Türkiye gündeminde ben çokça yer almıyor olmasına şaşırıyorum açıkçası. Bunun tabii ki bizim açımızdan birçok nedeni var, Türkler açısından özellikle. Kendimize böyle bazı bulduğumuz şeyler, bahaneler mi diyeyim artık, konuyu desteklemiyor olmamızın ardındaki açıklamalar diyebilirim. Öncelikle dünyadaki şeyinden bahsedeyim ben size. Alınan tavırdan. Zaten küçük çapta insanların tepkisiyle başlamıştı. Bireysel olarak tepki gösteriliyordu. Bunda bir sorun yoktu. İşte insanlar gerek sosyal medya hesaplarında gerek işte birbirlerine gönderdikleri işte bak bu boykot ürünü şeklinde birbirlerini teşvikle ya da işte bilgiyi çoğalt dedikleri yolla Twitter üzerinden, Instagram üzerinden tepkilerini gösteriyorlardı. İşte orada yaşananları belgelemek anlamında da. İşte video paylaşımıyla, işte makale paylaşımıyla, kendi fikirlerinin paylaşımıyla ilgili. Bu tamamen kendi bulundukları ülkenin politik zemininin dışında gerçekleşen bir şeydi. Kendi bulundukları ülkenin yöneticileri ne düşünürse düşünsün, herkes bu işle alakalı, bu konuyla alakalı ben de bir söz söyleyebilmeliyim şeklinde düşüncelerini dile getirdiler. Bunun dışında sonrasında olayın böyle katmerlenerek artması, İsrail'in şiddet arttırması, hatta insanları böyle aptal yerine koyarcasına işte yalan haberler servis ederek yaptığının meşrulaştırılmasının neticesinde bu artık toplu bir hareket haline geldi. Üniversite öğrencileri toplu işte yürüyüşler düzenlediler. İşte Amerika'da, Londra'da, İspanya'da, İtalya'da, dünyanın her yerinde, yani aklınıza gelebilecek her yerde böyle gösteriler düzenlediler. Bunun dışında kurumlar, kuruluşlar nasıl bir adım attı? Bunun en büyük örneklerini üniversite yönetimlerinde görüyoruz. Özellikle dünyaya baktığımızda gerek üniversite öğrencileri üniversite yönetimlerine yaptığı baskılarla, gerekse üniversite yönetimlerinin kendiliğinden aldıkları kararlarla İsrail'le ilişkilerini belki sıfırlayamasalar da Buna bir tepki olarak bir kınama yoluyla yok sayacaklarını, yani İsrail'i yok sayacaklarını, onunla herhangi bir işte akademik düzeyde dahi olsa bir iletişimin, bir bilgi akışının kesileceğine ilişkin açıklamalarda bulundular. Bu o kadar büyük bir ve güzel bir örnek ki aslında. Yani insani tavır almak budur. Bir duruş meselesi olarak bakıyorum ben konuya. İşte etnik, ırksal, dini ya da işte farklı artık aklınıza gelebilecek herhangi bir farklılık nedeni dışında insan olmanın gerektirdiği bir tavır olarak görüyorum. Ki üniversiteler aslında şu yüzden önemli. Akademik ya da işte geleceğin, akademinin ya da işte geleceğin, gelecekteki o insanların alacağı tavırın yetiştiği bir yer. Yani aslında olması gereken yer. Bu tavrın oluşması gereken yer üniversiteler. Öğrenciler bunu çok güzel yaptılar. Bazen işte yöneticiyle, o işte üniversitenin yönetim kısmı çok fazla dahil olmasa dahi daha sonradan gördük ki aslında yöneticiler de kendilerinden tavır alabiliyorlar ve çok güzel örnekler bunlar. Bunun dışında çok güncel bir örnek vermek isterim. Blockout dedikleri bir şey oldu. Sosyal medyada yapıyorlar bunu, sosyal medya kullanıcıları ve İsrail'e tepki gösteren herkes de buna katıldı. Yani bir tek tuşla siz bu konuyla alakalı tek kelime etmeyen işte ünlüleri, ne demek istiyorum? Konuyla alakalı hiçbir açıklama yapmayan, hiçbir şey taraf belli etmeyen, sanki bu soykırım yaşanmıyormuşçasına hayatına devam eden, hala reklam almaya devam eden insanların bu kadar sesinin çıktığı bir dönemde konuya kayıtsız kalırcasına tavırlar sergileyen ünlülere, influencerlara, işte sanatçılara, yöneticilere karşı insanların, toplulukların, halkların bir itirazı vardı. Bu noktada da sosyal medya hesaplarından bu tip işte yöneticileri, sanatçıları tek tek engelleyerek bu işe başladılar. Bu çok yeni olan bir şey. Daha önceden boykot olarak yapılıyordu bu. Ama artık işin ciddiyeti de ortaya çıktı ve olayın influencerlar ya da sanatçılar ya da işte ünlü insanlar açısından maddi değeri de ortaya çıktıkça bu blockout kapsamında sonra açıklama yapmaya başladılar. Örneğin evet biz de Filistin'i savunuyoruz ama işte biz de aslında Filistin'i seviyoruz ama bizim kendi işte şahsi yaşamımızda biz bunu çok sosyal medyada bunu çok fazla dile getiremeyiz. İşte bir takım işbirliği kurallarımız gereği vesaire diye böyle açıklamalar yapmaya başladılar. Bu aslında bir farkındalık yaratma çabasıydı ve işe yaradı. Bunun dışında yine Eurovision'da Şöyle bir örnek vermek isterim yine konuyu çok dağıtmadan. Rusya Eurovision'a katılmadı. Zaten engellenmişti katılması. Fakat bu sene Eurovision'da İsrail adına yarışacak olan sanatçı Rus asıllı bir hanımefendi. Kendisi de zaten Eurovision özellikle İsrail'in katılıyor olması bu yarışmaya çok fazlaca tepki aldı. Rusya katılamıyor, belirli nedenlerden dolayı siyasi olarak ambargo konuluyor ve aynı şey neden İsrail'e yapılmıyor? Hatta Rusya katılamıyor ama Rus asıllı İsrail'den kişi katılabiliyor bu yarışmaya diye çok fazla tepki aldı. Hatta kendisi sahne aldığında bu yarışmacı kendi ülkesinin dışında hiç kimse alkışlamadı. Yani bu da bir tepkidir, bu da bir gösteridir ki bu zaten İsrail'in uluslararası arenada yalnız kalması demek. Artık daha fazla meşrulaştırabileceği kendini bir yer yok. Herkes farkında. Bu da iyi bir şey. İşte bu tip örneklerle dünyada çok fazla ses getirildi. Ürünlerin boykotunu vesaire biz artık geçtik. Artık insanlar ve bu konuya ses çıkarmayan insanlar eleştirilmeye başlandı.
Dünyanın yaklaşımını öğrendik.
Hı hı.
Bu noktada Türkiye'nin yaklaşımına biraz bakabilir miyiz?
Türkiye bu noktada biraz kafası karışık durumda. Kendi gerekçeleri var elbette. İşte hem siyasi olsun hem tarihi olsun gerekçelendirmiş vaziyette bunu. İşte bilirsiniz Filistinliler topraklarını sattılar. İşte bizim Ermeni soykırımına ilişkin kendilerine bir hatıra pulu bastırdılar. Filistin devleti o dönemde. Bu Ermeni soykırımına ilişkin bunu kabul etmiş. Yani gerekçe bu, kabul etmiş ve hatıra pulu bastırmış. Bununla ilgili bir anı pulu bastırmış. Buna ilişkin tepkiler vardı bizim kamuoyumuzda. Konuyla ilgili ne zaman işte Filistin soykırımı denilse ama diye başlanan cümleler duyuyoruz biz çok sıklıkla. Bazen böyle işte ölen çocukların, işte gençlerin, kızların, kadınların işte videoları, fotoğrafları altına bakıyoruz. Hani çok üzücü bulunuyor. Çünkü trajik bir şey ve kimse bu tip şeylere maruz kalmak istemez. Fakat sonrasında hemen bir amalı cümleleri görüyoruz. Türkiye'de çok fazla boykot, belki işte bir takım markaların boykotları noktasında işe yaramış olabilir. Çok toplumsal olarak bir harekete dönmüş olabilir ama hala kendi aklımızda bile tam böyle oturtamadığımız bir yer bizim Filistin-İsrail meselesi. Yani karşı mı gelsek, ne yapsak, İsrail'i tutmuyoruz ama ikisi de aynı. Yani ikisi de birbirinin aynısı. Bırakalım ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bu minvalde bir okuma yapıldığını görüyoruz ama bu çok yanlış. Bizim Bölgemizde yaşanılan bir şey. Az önce dediğim gibi konu işte din, dil, ırk, bunun dışında gelişen bir şey. Bu sebeple de bir duruş sergilenmesi gereken bir nokta. Belki yönetim bakımından, yani hükümetimiz, devletimiz bakımından bir takım söylemler, gerçekten sert söylemler kullanılmış olsa da halkta bunun çok fazla iz düşümünün yansımasının olmadığını görüyoruz. Bunun nedenleri dediğim gibi bir takım gerekçelerle servis ediliyor, söyleniyor. İnsanlar kendileri de kafaları bu konuda karışık. Ama bunun giderilmesinin okuyarak, araştırarak ve gerçekten konuyla ilgili doğru bilgi sahibi olarak giderilebileceğini düşünüyorum. Bu şekilde.
Tüm bu bilgiler için teşekkür ederiz İrem Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta Haklı Davanız'da Filistin soykırımını konuştuk. Görüşmek üzere.